Şu anda dünden farklı bir durum yok. Bu yapılan incelemenin selameti açısından bu beş arkadaşın bu çalıştıkları kurumla irtibatı şu anda kesildi. İşten atılma diye bir şey şu anda yok. Bu incelemenin yapılı, sağlıklı yapılabilmesi açısından alınan bir tedbirdir. Bundan sonra dediğim gibi üç aşamalı bir çalışma, zaten bir Şubat itibariyle verdiğimiz bir talimat var. Kriptolu telefonların öncelikle e, sistemin incelenmesi, daha sonra yazılımın e, komple incelenmesi, bir de donanımın komple incelenmesi, yani hardware ve software incelemesinin yapılması. Bunu özellikle önemsiyoruz ve şu anda çalışmamızı bu alanda yoğunlaştırıyoruz.
Sayın Bakanım, bu kasetle ilgili yaptığınız e, montaj olduğunu hissettim. Açıklamanız muhalefetten tepki alıyor şu anda. E, montajı hissederek anlayan bir bakan var deniliyor.
Evet arkadaşlar,
Ne diyorsunuz?
tabii Bilim Sanayi ve Ticaret Bak Teknoloji Bakanı'nın herhalde e, bu noktadaki teknolojiyi bilmesi varsayılır. Şu anda siz istediğiniz insana istediğiniz konuşmayı çok rahatlıkla yaptırabilirsiniz. İşte nitekim dün ve önceki gün Sayın Bahçeli ve Sayın Kılıçdaroğlu ile ilgili montaj oldu, özellikle yazılarak e, yapılan kasetleri gördük. Hatta şöyle bir espri de oldu. Sayın Bahçeli'ye yapılan montajdan haber olmayan bir hanımefendi bunu dinleyince ya bu adamın başına taş mı düştü demiş. Montaj olduğunu bilmeyince o kadar inanmış ki. Şimdi şu anda siz hele hele Sayın Başbakan gibi, onun oğlu gibi medyanın önünde çok olan, çok konuş, konuşma yapmış, hemen hemen bütün kelimeleri konuşmuş bir insanın ağzından istediğiniz cümleleri kurdurabilirsiniz. Bu teknolojik olarak çok mümkün. Ancak Sayın Başbakan'ı çok yakından tanıyan birisi olarak o kas, e, kaseti izlediğim zaman üslup açısından da, Sayın Başbakan'ın tarzı açısından da bugüne kadar Sayın Başbakan'ı çok yakından tanımış olmanın ve verdiği psikoloji açısından da bu benim kişisel görüşüm. Bu kesinlikle montaj. Kaldı ki bugün gazetelerde, bazı gazetelerde hangi saniyede nasıl bir eklemenin yapıldığı da e, ifade edilmiş. Bu benim bugün kanaatim. Evet, ben kişisel olarak bu kasetin çok açık ve net olarak montaj olduğuna inanıyorum. Ama dün bir cümle daha kullandım. Eğer Başbakanlık isterse bunun TÜBİTAK tarafından incelenmesini, biz bunu yaparız. Şimdi bu açıklamamın bazı medya organları tamamını vermiş. Teşekkür ediyorum. Ama bazıları özellikle benim sadece bunun montaj olduğunu hissettiğim ifadesini vermiş, diğerini vermemiş. Halbuki bu benim kişisel görüşüm.
Kişisel görüşüm bunun açık bir montaj olduğu yönünde. Ama kurumsal olarak Sayın Başbakan'ın veya Başbakanlığın bir talepte bulunması, istekte bulunması durumunda bunu bizim kurumlarımızın inceleyeceğini açıkça söyledim. Yani eğer birileri lafın yarısını keser başka yere çekerse onu benim yapabileceğim bir şey yok. Mantığın bir temel kuralı vardır. Eksik bilgi yanlıştır. Eğer bir e, konuşmanın yarısını keser de anlamını değiştirirseniz o o kesen ve anlamını değiştirenin sorumluluğundadır. Benim sorumluluğumda değil.